Allah'ım sen aklını
Yatak odasında bıçaklanmış halde ölü bulundu.
Allah'ım sen aklını gören olsun.
Olay Bursa'nın Yıldırım ilçesine bağlı Değirmenönü Mahallesi Damla Sokak üzerinde bulunan bir apartmanda meydana geldi. Nazlı Meral'e ulaşamayan yakınları evine gitti. Kapıyı açan yakınları yatak odasına baktığında Meral'i bıçaklanmış şekilde hareketsiz görünce durumu hemen yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi.
Allah'ım sen aklını gören olsun.
İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler Meral'in olay yerinde hayatını kaybettiğini belirledi. Olay yeri incelemesi yapan polis ekipleri genç kadının üç farklı yerinden bıçaklandığını belirledi. Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri şüpheli ya da şüphelileri yakalamak için çalışma başlattı. Cumhuriyet Savcısının incelemesinin ardından talihsiz kadının cenazesi Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.